Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Erdoğan kaybederse özgür dünya sevinecek. Değerli izleyenler, Batı medyasında Millet İttifakı'na destek niteliğinde haberlerin ve analizlerin ardı arkası kesilmiyor. Son olarak İngiliz basını da The Telegraph, açık bir şekilde Türkiye'yi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef aldı. NATO'nun içindeki düşman şeklinde ifadelerin yer aldığı görüş yazısında, Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimleri kaybederse özgür dünyanın sevinecek bir nedeni olacak denildi. Batılı liderlerin Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun NATO ve ABD ilişkileriyle düzeltme sözü verme taahhüdüne büyük ilgi gösterdiğine dikkat çekildi. Yine batılı liderler arasında Türkiye'nin bir NATO müttefiki olarak güvenilirliğinin sorgulandığı şeklinde bir görüş ortaya atılarak şu ifadeler kullanıldı. Türkiye Rusya'dan S-400 satın aldı. ABD Ankara'yı F-35 programından dışlayarak ve yaptırımlar uygulayarak yanıt verdi. Daha yakın zamanlarda Türkiye İsveç'in ittifaka katılmasına yönelik itirazlarıyla NATO liderlerini hayal kırıklığına uğrattı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.